Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Şimdi pirinç pilavı yapacağım. Pirinç pilavımın ölçüsü gördüğünüz gibi 2 yemek kaşığı arpa şehriyem var. Arpa şehriyemi kavuracağım rengi dönene kadar. Bugün arpa şehriyeli nohutlu bir pilav yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, ben yemeklerimi ofiste yapıyorum. Ofiste yaptığım için bugünlük menümüz pilavımız var, tavuğumuz var, haşlama tavuğumuz ve domates çorbamız olacak. Şimdilik pilavla başlayalım. Öncelikle bu şekilde birazcık kavuralım rengi dönene kadar. Burada arkadaşlar bir çay bardağı gördüğünüz gibi nohudumuz var. Nohutla birlikte kavurmayı tercih ediyorum ben. Ocağımızın altını biraz açıyoruz. Şehriyelerimiz birazcık kızaracak. Arkadaşlar dediğim gibi bir çay bardağı haşlanmış nohudum vardı. Onu birlikte bu şekilde kavuruyorum. Rengi de döndü. 2 su bardağı ıslanmış pirincim vardı. Ben ıslatırken limon suyu ve tuzla ıslıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kavuracağım. İçine bir miktar tuz atacağım. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar. Arkadaşlar benim pilavdaki ölçüm mutlaka 1'e 2'dir. <clears throat> Bu pirinç çok güzel. Pirincim baldo pirinç. Biraz bu şekilde kavrulsun. Arkadaşlar pirincimizi de kavurduk gördüğünüz gibi bu şekilde. Üzerine suyumuzu veriyoruz. Birkaç damla da ben limon sıkıyorum pilavıma.
Şöyle tereyağı koyacağım. Bir çorba kaşığı kadar. Ben tereyağları böyle üzerine koyuyorum arkadaşlar. Yanmasın diye. Birazcık daha ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pilavımı küçük göze aldım. Altını kısıyorum. Kapağımı kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar pilavımız pişti gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim yine tane tane mis gibi oldu. Buradan kokusunu size de gönderebilsem. Ben pilavımın üstüne arkadaşlar havlu kağıdı kapatıyorum. Bu şekilde kapağımı örtüyorum. Dinlendikten sonra servis yapıyorum. Ocağımızın altında kapatıyorum.